Ya Korkut, ben ne anlarım dramadan? Bırak da gideyim.
Olmaz Yasemin. Madem Emre ile konuşmamı istemiyorsun, o zaman onun yerine drama sınavında sen eşlik edeceksin bana.
Yapma Korkut. Shakespeare Shakespeare ağır gelir bana. Beceremem.
Niye geldik Yasemin buraya? Ha? İstediğin oyunu seç. Bütün kütüphane emrinde.
Şşt! Sessiz olun.
Ne diyor ya? Neyse. Buldum işte.
Ne o?
Shakespeare.
Şşt! Sessiz olun.
Tabii tabii. Çok sessiz olacağız. Hatta hiç sesimiz çıkmayacak. Hani Shakespeare olmayacaktı?
Ne hazırlayayım peki Yasemin? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler mi? Ben de Bobo'yla Yedi Cüceleri tek mili birden oynarım artık.
Prensi oynarsın sen de.
Ya Yasemin, ben ironik bir espri yaptım ve rica edeceğim espri olarak kalsın. Daha da vahim bir hale getirmeye hiç gerek yok.
Tamam da ben beceremem ki.
Yasemin, ben varım ya bebeğim. Acting coach.
Şşt, lütfen ama diğer çalışanları da düşünün biraz.
Düşünmüyor muyuz? Biz sadece seyirciyi düşünüyoruz.
Sence ben altından kalkabilecek miyim?
Biz el ele verdik mi dağları deler, çölleri aşar, krallıkları fethederiz Yasemin.
Peki Korkut, Shakespeare olsun o zaman.
Senin de Shakespeare'i seveceğini biliyordum Yasemin.
Sizi 3 kere uyardım değil mi?
Bence çocukların derslere olan ilgisini canlı tutmak için pop quizler yapmalıyız.
Pop quiz, habersiz sınav. Niye?
Böylece çocuklar bilecek ki her an sınav olabilirler. Ona göre her an hazır olacaklar.
Biz daha çok ödüllendirme yöntemine gidiyoruz.
Tamam, o da bir yöntem. Zaten ben neden bursu ayarladım? Çocuklar heveslenip derse asılsın diye. Ama üzerlerinden ilgiyi eksik etmemek lazım.
Pardon. Efendim. Anlaşıldı Kemal Bey. Ben gerekeni yaparım.
Ne olmuş?
Yasemin ve Korkut. Kütüphanede küçük bir tatsızlık olmuş.
Bunlar azıttı. Biliyor musunuz bugün Cemre ve Yasemin derse geç kaldı.
Biliyorum Suzan Hanım.
Siz bunlara çok yüz veriyorsunuz, şımarıyorlar.
İşte bu dediğinizde haklı olabilirsiniz. Gel. Gelin bakalım.
Hocam bizim bir suçumuz yok.
Yeter. Mazeret istemiyorum. Ya sizi ben bu sabah uyarmadım mı? Ha?
Bir hafta cezalısınız. Her gün öğlen tatillerinde kütüphanede çalışacak, Kemal Bey'e yardım edeceksiniz.
Hocam, üniversite öğrencisine böyle cezalar verilir mi hiç?
Siz böyle anaokulu seviyesinde davranırsanız ben de böyle cezalar vermeye devam edeceğim.
Ay,
Uzatma. Konu kapanmıştır. Dışarı.
Çocuklar haklı. Sizin ceza anlayışınız bu mudur?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.